Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün altıgen motif, altıgen hırkaya uyumlu şahane bir model hazırlayacağız. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Midye modeli altıgen hırka arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu ilk çektiğim zincirime bir tane kaydırma yapıp bu şekilde yuvarlak elde ettim. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu yuvarlağın içerisine 2 tane ikili trabzan çalışıyorum. Kenar zincirimle 3 oldu. 3 tane zincir, tekrar aynı yuvarlağın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani 6 tane grup yapacağız. 3 tane zincir, tekrar 3 trabzan, 3 zincir, bu şekilde yuvarlağın içini dolduruyoruz arkadaşlar. Bu bizim ilk sıramız. 3 tane zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde bu ipimiz de araya girdi. Şunu şu şekilde çekelim ve ipimizi keselim. Evet. 6 tane dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Tekrar 3 trabzan, 2, 4, 5, bir tane daha yapıyoruz. 6 tane ikili trabzanımız olacak. 3 tane. Yani 3 tane 6 tane olacak bu şekilde. 3, 6. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çektim. Buradaki bakın kenar zincirime bir tane yarım trabzan yapıyorum ve bu şekilde yukarıya çıkmış olduk arkadaşlar. Şimdi burada modelin ikinci sırasında kuruluma başlıyoruz. Bu ikinci sırayı, üçüncü sırayı dikkat edin. Daha sonra zaten model kendiliğinden oluşacak arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Aynı kaydırma yaptığımız, yani yarım trabzan yaptığımız kenar zincirimize üçlü trabzan. Bu ilk sıramız ikili trabzan olabilir ama bundan sonra midyeler daha büyük görünsün diye hep üçlü trabzan çalışıyoruz. Bakın şimdi burada bir tane üçlü trabzan çalıştım. Daha sonra modelime tekrar bakmak istiyorum. Bu ikinci sırası çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu ikinci sırada ne yaptıysak artık model bitene kadar aynı çalışmayı yapacağız.
Bu arada midye modelimiz iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir kendini tekrar etmekte arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada 7 zincir bir tane üçlü trabzan çalıştıktan sonra burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Bakın buradaki 3 zincir boşluğuma 2 tane üçlü trabzan, 3 tane zincir. Bunlar bizim köşelerimiz olacak. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Bir tane köşeyi oluşturmuş olduk. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane üçlü trabzan, 1, 2, 3 tane zincir. Aynı noktaya, yani aynı trabzanın üzerine bir tane üçlü trabzan. Hem köşeleri oluşturuyoruz hem de bu yuvaları oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi arada bir tane zincir çekiyorum, köşeye geldim. Köşede de iki tane üçlü trabzan, 3 tane zincir, aynı yuva içerisine iki tane üçlü trabzan, bir tane zincir. Bakın buradaki trabzanımın tepe noktasına bir tane üçlü trabzan, 3 zincir, aynı trabzanın üzerine bir tane üçlü trabzan, bir zincir, tekrar köşeye geldim. 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane üçlü trabzan, bir tane zincir. Bakın buradaki trabzanın tepe noktasına bir tane üçlü trabzan, 3 tane zincir, aynı noktaya üçlü trabzan, bir zincir, tekrar köşeye geldik arkadaşlar. 2 tane trabzan, 3 tane zincir, 2 tane aynı yuvaya köşe oluşturduk. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar bir zincir. Buradaki sıra gelen trabzanımın birincisine üçlü trabzan, 3 zincir, tekrar üçlü trabzan, bir zincir, tekrar son köşemize geldik. Pardon, buraya da bir tane yapacağız. Üçlü trabzan, 3 zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan.
Bir tane zincir, sıra gelen hemen trabzanıma üçlü trabzan, 3 zincir, aynı noktaya üçlü trabzan. Hemen sayalım. Bakın bir köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe, dördüncü köşe ve beşinci köşe. Şimdi altıncı köşeyi de bakın şuradaki boşluğa yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Buraya hemen iki tane üçlü trabzan, üç tane zincir, aynı boşluk içerisine bir tane, pardon, iki tane üçlü trabzan. Bakın altıncı köşemizi de buraya yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Burada 7 zincir çekmiştik. 3 tane zincir burada boşta bırakıyorum. Dördüncü zincirime bir tane kaydırma. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Üçüncü sırada ne yapıyoruz? Bakın burayı orta göbek olarak düşünelim. Şu an yaptığımız modelin birinci sırası. Şimdi yapacağımız sıra modelin ikinci sırası. Şimdi ikinci sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın dikkat ederek buraları dikkat edelim. Zaten birkaç sıra sonra kurulum tam anlamıyla bitecek. Evet, şimdi burada yapacağımız işlem bakın. 1, 2, 3, çok pardon, bu zincir içine de bir tane kaydırma çalışıyoruz. Şu şekilde bu zincir boşluğuma 4 tane zincir, 3 tane ikili, pardon, 3 tane üçlü trabzan. 3 tane trabzanımı yaptım. Kenar zincirimle 4. 3 tane zincir, tekrar 4 tane daha trabzan. Bakın midyelerimizi yapmaya başladık. 4, 4 tane daha trabzan çalıştım. Bakın şimdi burada yapacağımız işlem, bir tane zincir çekiyoruz. Tığımı sardım. Buradaki köşeye geldim. Bakın şu köşeler şunlar arkadaşlar. Bir zincir çektim, köşeye geldim. Köşede ne yapıyorum? 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar aynı yuva içerisine 2 tane trabzan, bir zincir. Bakın şimdi burada yapacağımız işlem, tekrar şu köşeye geldik arkadaşlar. Pardon, köşeyi yaptık. Şuraya yuva içerisine buradaki midyelerden yapacağız. Hemen buraya geçiş yapıyorum. 4 tane trabzan yapıyoruz. 3 ve 4. 4 tane trabzanımı yaptım. 3 tane zincir çektim. Tekrar 3 tane 2, 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şimdi tekrar bir tane zincir. Bakın buraya atlıyorum, köşeye geldim. Köşelerde 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. Bir zincir. Bakın buradaki şu yuvalarımızın içerisine, bu bizim modelin kurulumundaki ilk midyelerimizin sırası. 2, 3 ve 4. 4 tane trabzan. 3 tane zincir, tekrar 4 tane trabzan. Bu modelin kurulumunda sadece ikinci sıra çok önemli. Yani şu biraz evvel çalıştığımız sıra çok önemli. Burada herhangi bir yanlışlık yapmazsanız üst sıralar hep düzgün bir şekilde ilerleyecek. Ki hemen köşeme geldim. 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. Aralarda bir zincir çekiyorum. Bakın buradaki yuvaya geldim. Tekrar buraya 4 tane trabzan. 2, 3 ve 4. 3 tane zincir. Bu sırada bizim 6 tane midyemiz, 6 tane de köşemiz olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. 3 ve 4. 4 trabzan. Bir zincir. Bakın burada hemen köşemize geldim. 2 tane trabzan. 3 tane zincir. 2 tane trabzan. Bir zincir. Bakın buradaki şu V'ye, yani yuvamıza tekrar midye yapıyorum. 4 tane trabzan. Trabzanları ne kadar uzun çekerseniz o kadar güzel görünüyor bu model. Bunu da belirtmek isterim. 3 tane zincir. Tekrar 4 tane daha trabzan. 3 ve 4. Arada bir zincir, tığımı sardım. Bakın burada köşeme geldim. 6 tane köşemiz olacak. 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan. Bir zincir. Bakın buradaki V'mize geldik hemen. Buraya da 4 tane trabzan. 2, 3 ve 4. Bakın bu şekilde.
1, 2, 3 zincir, 4 tane üçlü trabzan, 3 ve 4. Tığımı sardım, bir tane zincir çektim. Burada son köşemize geldik. Son köşemizi de yapıyoruz ve üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. Bakın bu şekilde. Hatta hep beraber sayalım arkadaşlar. Bakın bir midye, bir köşe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yani 6 tane köşemiz oldu. 6 tane de aralarda arttırma olarak midyelerimiz oldu. Eğer bu şekilde geldiyseniz sizler de doğru yoldasınız demektir. Bir hep söyleyeceğim. Bu ikinci sıraya çok dikkat edin. Bir tane zincir. Bakın burada hemen şu midyemizin zincir boşluğuna hem trabzan olarak saymıştık. Bir tane kaydırma. Bakın bu sıradan sonra arkadaşlar artık ilk sırayı tekrar edeceğiz. Bakın birkaç tane fark olacak. Lakin ikinci sırayla aynı şekilde bir iki değişiklik olacak. Buraya da dikkat edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Tığımı sardım. Aynı zincir boşluğuna 1, 2, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde şurada yaptığımız işlemin aynısı. Bu bizim arttırmalarımız arkadaşlar. Yani burada bir tane V oluşturmuş olduk. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Bu midyenin zincir boşluğuna bir sık iğne. İki tane zincir, aynı noktaya bir pırpır oluşturuyoruz. 1, 2 tane zincir, tığımı sardım. Başta olduğu gibi burada da dördüncü trabzanımın tepe noktasına üçlü trabzan, 3 tane zincir ve üçlü trabzan. Bakın buradaki bir tane midyemiz iki taneye çıktı arkadaşlar. Bir sıra, iki sıra, bir sırayı, iki sıra, hep bu şekilde devam edecek. Yapılış işlemimiz hep iki sıra, bir zincir. Hemen köşeyi yapıyorum arkadaşlar. Köşeden her zaman aynı işlemi yapıyorum. 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 2 tane trabzan. Bakın bir zincir, buradaki midyemin birinci trabzanının tepe noktasına trabzan, 3 tane zincir, aynı noktaya üçlü trabzan, yani V oluşturuyoruz. Şurada yaptığımız gibi midyeler için hazırlık yapıyorum. 2 tane zincir, 3 zincir boşluğuma sık iğne, 2 zincir, aynı boşluğa sık iğne. Burada bir tane pırpır oluşturdum. 2 zincir, dördüncü trabzanımın tepe noktasına üçlü trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan. Bakın tekrar bir midyemiz 2 tane olacak. Yani 2 tane yuva oluşturduk. Bir zincir, köşeye geldim. Köşemize de 2 trabzan. 3 tane zincir, aynı köşeye 2 trabzan. Bir zincir, bakın birinci trabzanımın tepe noktasına üçlü trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan, 2 zincir, 3 zincir boşluğuma sık iğne, 2 zincir, tekrar sık iğne. 2 tane zincir, dördüncü trabzanıma da tekrar yuva oluşturuyorum. Yani V'ler yapıyoruz. Bir modelimiz 2 tane olacak. Bir zincir. Bu köşelerde birer zincir çekiyoruz arkadaşlar. 3 tane zincir. Yani şu köşelere geçiş yapmak için iki taraftan da bir zincir çekiyoruz. Bakın tekrar bir zincir. Buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına üçlü trabzan. 3 zincir, tekrar üçlü trabzan, bir zincir, pardon 2 zincir, 3 zincir boşluğuma sık iğne, 2 zincir, aynı boşluğa pırpır, 2 zincir, dördüncü trabzanımın tepe noktasına üçlü trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan, 1 zincir, köşeyi de 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 2 trabzan. Bu şekilde tamamladık. Bir zincir, tekrar bakın birinci trabzanıma üçlü trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan, bir tane V yani yuva oluşturdum. 2 zincir, buradaki 3 zincir boşluğuma sık iğne, 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, dördüncü trabzanıma da yuva oluşturuyorum. Trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan, V oluşturduk. Bir zincir, köşeye geldim.
2 trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. Bu şekilde köşelerimizi yapıyoruz. Bir tane zincir. Bakın burada birinci trabzanıma bir trabzan, 3 zincir, tekrar bir trabzan V oluşturduk. Yani köy arttırmalarımızı bu şekilde yapacağız. 2 zincir, tekrar 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, dördüncü trabzanıma da aynı şekilde 3 tane zincir. Arttırmalarımız hep köşelerde olacak arkadaşlar. Bir tane zincir, köşeme, yani son köşemize geldik. Son köşemizde de 2 tane trabzan, 3 zincir, tekrar 2 tane trabzan, bir zincir. Bakın burada 7 tane zincir çektik. 3 zincir burada bırakıyoruz. 3 zincir de burada bırakıyoruz. Dördüncü zincirime de bir tane kaydırma yapıyoruz ve bu şekilde bir tane köşemizi de bu şekilde elde ediyoruz. Hemen bu 3 zincir boşluğuna bir kaydırma çalışıyorum. Şimdi burada bakın birinci sıra, burası orta göbek, birinci sıra, ikinci sıra. Şimdi birinci sıra, şimdi ikinci sıra. Yani şu midyelerimizi ikiye çıkartıyoruz ve aynı çalışmayı yapıyorum. 4 tane zincir, aynı boşluğun içerisine 4 tane trabzan. Kenar zincirimle beraber 4 olacak. 3 trabzan, kenar zincirimle 4. 3 zincir, tekrar 4 tane trabzan. Bakın bu şekilde bir tane midyemizi çalışıyoruz. Şimdi buralarda bakın hiç zincir çekmeden bu pırpırın içerisine bir sık iğne. Hiç zincir çekmiyorum. Diğer yuvanın içerisine de bir midye daha yapıyorum. Ve bu şekilde bir olan midyemiz 2 tane olacak. 4 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar 4 tane trabzan. Bu şekilde arkadaşlarım 3 ve 4. Bakın tekrar bu köşeye gelmek için bir zincir çekiyorum. Köşemi yapıyorum. 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. Bakın bu şekilde bir zincir. Buradaki V'nin içerisine tekrar 4 trabzan, 3 zincir, 4 trabzan ve 4. 1, 2, 3 zincir, tekrar 4 trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Artırmalarımız hep bu şekilde olacak. Hatta birkaç sıra için de sizlere anlatmak istiyorum. Bakın burada hiç zincir çekmeden bu pırpırın içerisine sık iğne. Tekrar buraya da aynı şekilde midye yapıyoruz. 2, 3 ve 4. Köşelerimiz hiç değişmeyecek. Hep aynı şekilde devam edecek. Köşeleri yaparken başta ve sonda hep bir zincir çekiyoruz. Evet. 3 ve 4. Bir tane zincir. Bakın tekrar köşeye geldim. Köşede de 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. Karşıya geçmek için burası köşe olduğu için bir zincir çekiyorum. Diğer V'nin içerisine de aynı şekilde midyelerimizi yapıyoruz. Bakın arkadaşlarım, modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Biraz evvel bahsettiğim gibi bir üst sırada da ne yapıyoruz? Bakın orta göbeği saymıyorum. Birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra. Bunun 3 tane olması için bu sırayı tamamladıktan sonra arkadaşlarım şurada yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Tek fark olarak şu ortaya da bir tane V oluşturacağız. Bu şekilde bakın başta bir tane yapıyoruz. Ortada bir tane V çalışıyoruz. Şu dördüncü trabzanın, yani şu son trabzanın üzerine de bir tane V oluşturuyoruz. Bu şekilde 3 tane modelimiz olacak. Yani 3 tane midyemiz olacak. Buraya bir V çalışıyorum şundan. Ortaya bir tane. Daha sonra buraya da 3 tane. Daha sonraki sıralarda hep 2 sıra tekrar edecek. Tek fark olarak ortalar büyüdükçe ortaları da birer tane çalışıyorsunuz. Arttırmalar köşelerde aynı şekilde devam edecek. Hep bu ortalardan birer tane birer tane büyüyecek. Bakın bu şekilde çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Ben daha önce çalıştım. Bakın bu şekilde çok güzel bir motif oldu. Ekran resmi çekmek isteyen arkadaşlarım olursa şu şekilde yakından da göstermek isterim. Modelimiz bu şekilde çok güzel, zarif, şahane bir model. Bu şekilde köşeleri birbirine katlıyoruz. Bu şekilde altıgen hırka çalışıyoruz arkadaşlar, birleştirmeleri. Hatta en son sırada da şu midyeleri yaparsanız oya yapmanıza bile gerek yok. Yani kenar oyası bu şekilde de olabilir. Evet, bakın. Şu V'leri çalıştığımız sırayı buraya bir sıra çalışırsınız. Diğer sıraya da bir sıra V çalışıp V'lerle bu omuzu kapatabilirsiniz. Arka kısmı da o şekilde. Şu kol ağızlarına, etek kenarlarına da şu şekilde midyeler oluşturup şahane bir hırka yapabilirsiniz. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.